Merhaba arkadaşlar, Facia Gaming Club'a hoş geldiniz. Bugün Oyun Manyağı serisinin 3. videosuyla beraberiz. Ben Facia ve karşımda Ferhat var. Merhaba Ferhat.
Merhaba.
Ferhat, bugün Serious Sam 2 oynuyoruz.
Evet.
Dün bayağı çekimlerini yapmaya çalıştık ama yapamadık. <laughs>
Evet. <laughs>
Evet, Serious Sam 2. Aslında bundan bir seri oluşur, seri yapacağız. Bundan sonra Ferhat'la birlikte Serious Sam 2 multiplayer oynayacağız. Hadi bakalım.
Evet. İlk önce işte
Oyun aynı zamanda FPS modunda, aynı zamanda bir şey daha oluyordu ha. Aynı zamanda dışarıdan da oynayabiliyorsunuz.
evet, burada basketbol falan atılıyor. Pota var.
Aynen, top bile oynayabiliyorsunuz artık yani. Yani böyle F tuşuna basıp her şeyi yapabiliyorsunuz.
Evet.
Tavukları kızartabiliyorsunuz. Böyle çok ciks oldu.
Evet, şurada bombalar var.
Hani?
Ha, burada şey kabilenin içinde.
Oo.
Şurada bir tane daha top varmış.
Oğlum bunlar şirinlere benziyor. <laughs> Az şu çocuğun gözüne bak, az bak.
<laughs>
Ala! <laughs> Neyse hadi başlayalım.
Başlayalım.
Evet. Ferhat, sen bu oyunu daha önceden oynamıştın galiba.
Evet. Biraz oynamıştım.
Ben
Bayağı bir bölüm geçtim. Sonra kaldım bir bölümde.
Pass through the narrow canyon.
Sonra bıraktım işte.
Evet.
Öyle.
Ben de ilk defa oynuyorum. Zaten sen önerdin bize bu oyunu.
Efendim?
Zaten sen önerdin.
Ha evet. Evet.
Aa, adamlar geldi. Bunları vuruyoruz değil mi?
Evet. Bunları öldüreceğiz.
Bizim dışımızdan hariç herkesi öldürebiliyoruz.
Evet. Bir de şu şeyler.
Elimizde testeremiz falan her şeyimiz var, böyle çiftli silahımız. Oo. Aha.
Yeni bir silah.
Aa, ben yapacağım bunu. Ben yapacağım.
<laughs> Tamam.
Oo. Bunu biliyorum. Oyunun incelemelerini izlediğimde böyle bir şey yapıyorlardı.
Go over the hill. You can use Dino to travel faster.
Ha, burada dinozorlar var.
Allah belanı.
Öldürdüm.
Burası neresi? Futbol sahası var küçük.
Evet.
Minyatür.
Bunu
Şu PSY'ye benziyor lan. Gangnam Style. Aa, helikopter gidiyor.
onu biz sonra göreceğiz tekrar zaten.
Evet arkadaşlar, FPS bitmez inşallah. Burada şey var. Hap map vardı. Aldın mı?
Hah, alayım onu. Bunu görmemiştim.
Ha, şurada da var ileride.
Evet, bir de şu karşıda var. Hah, film geldi.
Aha top. Aa, evet, arada filmler oynuyor galiba böyle.
Evet. İşte bak.
Az bir dakika, sen onları oyalarken ben biraz oyunun sesini kısayım arkadaşlar için.
Tamam. Abi dikkat et, top geliyor derken bana vuruyordu.
Evet. Evet, beni öldürmeye çalışıyorlar.
Ben keseceğim onları şimdi.
Evet, siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz?
Allah geliyor.
Şu topu patlattım.
Vurdu. Vurdu.
Topu patlattım.
Hah tamam. O iyi oldu.
Ölün lan, geberin.
40 ipi var, şunu alayım. Hah aldım.
Evet, başka?
Başka buradan devam.
Evet. Bu testere şeklinde şey var ya, onu çok seviyorum ha.
<laughs>
Böyle acayip bir şey bu ya.
Ne diyor Sam?
Sam go reach monkey the head diyor. Monkey maymunun başına doğru ilerleyin diyor.
Evet. Maymun kafasına doğru.
Maymunun başı. <laughs>
<laughs>
Aha, iki tane helikopter iniyor.
Abi iki tane sağdakini sen al, soldakini ben alayım.
Okey. Ölüm.
Öldün.
Allah belanızı verecek.
30 ipi var. Hayır.
Peki bunda öldüğümüzde tekrar doğabiliyoruz mu?
Hayır. Evet. Spawn'da ve öldüm zaten. Heh tamam.
Ölmedin değil mi?
Öldüm ve tekrar geri geldim.
Aa, iyi. Aha abi, bunlar üzerime üzerime geliyor.
Tamam ben geldim geldim. Hayır.
Ölün lan, ölün, ölün oğlum, ölün, ölün.
Oh tamam.
You are the best.
Tamam.
Siz en iyisiniz diyor.
Hmm.
En iyisiymişiz. Oha, ayı.
<laughs> Abi sen oyala ben keseyim.
Ayı geldi. Nasıl oyalayacağız? Bana bak.
Abi sen. Evet.
Bana bak ibne, bana bak.
<laughs>
Artık arkadaşlar böyle arada bir küfür edebiliriz.
Allah abi bu sefer bana geliyor. Abi ben oyalayacağım sen vur.
Bomba atayım mı buna?
Abi ah öldüm gene.
Abi benim canım da az ya.
Tamam tamam bu sefer vuracağım bak şimdi. Ya öl lan. Ah öldü.
Al lan al.
<laughs>
Sen beni mi kestin?
Hayır abi.
Bir şey oldu orada. <laughs> Abi benim iki canım kaldı herhalde. Sağ üstte sol üstte cam var. Böyle adam.
Hayır abi 100.
Hayır yok, yeniden doğma hakkı.
Hmm.
Orada bir yeniden doğma hakkı var. Ha, bölüm geçtik galiba.
Evet yeni bölüm.
Ha, her bölüm geçtiğinde doğma hakkı yenileniyor. İyi.
Evet. Her bölüm geçtiğinde işte kestiğim bossları gösteriyor.
Evet. Oyun Türkçe yamaları var. İsterseniz siz Türkçe olarak oynayabilirsiniz. Biz orijinal dilinde oynuyoruz.
Evet bakalım şurada bir şey olması gerekiyordu ama. Hah burada şey varmış abi.
Abi
Mermi var.
bu elimdeki silahı çok sevdim ben ya.
Bir de şurada olacaktı. Ama ha bir de burada var.
Burada bomba türü bir şey var. Aha, TNT var lan burada.
Oraya da geliyorum abi. Ha burada da şey var işte. Yine mermi var.
Aha, geliyorlar oğlum benim, gel buraya ya.
Sen üsttekileri al.
Bunlar mı? Tamam. Ne salladı böyle ya?
Oh my god, oh my god.
Come on.
Come on. Come on, come on.
Hayır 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 vurma. Of vurdu.
Kaç kaç oğlum.
Keseceğim keseceğim keseceğim. Ah kes.
Bak şu elimdeki silah var ya.
Sen öl. Evet.
Bu elimdeki silahla 5 atışta iniyorlar.
Ha tamam.
Yani girip yakına testereyle şov yapma ya.
Tamam.
It is simple don't shoot it maybe something. Şey, uçağa ateş etmeyecekmişiz.
<laughs> Koruyacağız herhalde onu öyleydi. Ha bu yukarıdan şey atacak.
He.
Bunların içinden de şey çıkıyor zaten. Böyle armor çıkıyor.
Oha, armor.
Evet.
Oh yeah. Ha, arkada silah mermiler varmış lan arkada.
Gidelim alalım. Ha TNT var. TNT atmış.
Ben attım onu ben. Patlamıyor onlar. Oğlum adamlar geliyor, gel buraya gel.
Abi nasıl patlamıyor?
Nasıl patlattı?
Sıktım üstüne.
Ha, üzerine sıkınca mı patlıyor?
Evet.
Onun ben o bayağı bir yer vardı ya ama. Neredesin?
Abi geliyorum ben. Geliyorum arkandayım.
Gel gel.
Gidelim şimdi.
Hızlı koşma var mı ki? Yok.
CTRL ile deneyeceğim ama yok.
O.
Olmadı. Olmadı. Oo. Şeyler geliyor. Neydi bunların adı?
Bitin lan bitin. Az bak dile bakalım.
Allah hepsi bana vuruyor. Bir dakika şunu kaçma. Heh.
Aralarına dalma öyle.
Come on. Savaş mı istiyorsun?
<laughs> Oh yeah.
Tamam.
Aha, bunun içinde mağara mı var?
Yok orada bir şey yok. Aha abi geliyorlar.
Oha lan.
Kaç kaç kaç.
Oğlum.
Yukarıdan atılıyor onlar ya.
Oğlum orada volkan gibi bir şey var. Volkan galiba.
Evet abi burada şey de var. Mermiler var.
Buraya çıkılıyor mu ki?
Ha abi bak bu yukarıdan şey atıyor. Git abi oraya.
Oha, %125 yaptı gibi.
Ne %110.
Aha.
Aha. Ha şey verecek bu bize. Veriyordu ha bak. Abi.
Aha, süper bu ya. Aferin lan, adamsın ha.
<laughs>
Aha oğlum. Uf, bunu sevdim, pompalı ha.
Abi bunları. Abi gel gel gel. Bak şimdi karşıda ne var?
Ne var? Neredesin?
Ah burada. Abi bak karşıya bak.
Minigun mı o? Ne lan o? Bomba.
O bomba. Evet.
Nasıl alacağız onu?
O alınmayacak, sıkılacak herhalde.
Aç.
Ha geliyor geliyor geliyor. Bize doğru geliyor. Bize doğru geliyor abi.
Abi şunları bir keselim de biz alırız onu.
Tamam alıyorum. Aldım.
Ben de aldım.
Aldım.
Nasıl yapacağız bunu?
Ama bunu nasıl kullanacağımı bilmiyorum işte.
Ben biliyorum galiba.
Oha.
Elimde mi patladı? Bir şey oldu. Aa, onu patlattım. Oğlum keşke onu büyük bosslarda kullansaydık ya.
Abi geliyor. Dur bir tane atacağım dur. Dur onu atacağım ben. At at. Ah tamam.
Of, süper.
Ah attım.
Oyunu bilmediğimizden bir tane boşa gitti.
<laughs>
<laughs> Olsun, sağlık olsun. At lan bir şey at aşağı, aferin.
Ne atıyor? Ha. Mermi attı.
Oh yeah.
Onu ben öldüreceğim.
Aha bu da can attı.
Burada ne var? Çıkılmıyor.
Bu kayıklara bin... Hiç araç var mı bu oyunda?
Aha. Ha var var.
Oo, buna binebiliyoruz.
Var sonradan çıkıyor.
Aa, iyiymiş. Allah.
Sonraki günlerde uçak falan sürüyordu böyle küçük.
Oyun neredeyse full açık dünya bir oyunu gibi bir şey yani. Open world gibi.
Of.
Lan.
Abi burayı koruyacağız.
Bizim adamları nasıl yok edersiniz oğlum siz? Masum köylüleri nasıl yok edersiniz lan?
<laughs> Come on. Oha.
Oha.
<laughs>
Kafama geçirdi abi bir tane.
Abi bunların şey canları şey gösteriyor. Sarı. Yani az canı var. Da.
Çünkü ben vuruyorum uzaktan böyle.
Tamam. Vurdum. Hayır hayır öldürme. Vurdu öyle gitti. At at bir şey atarsın artık at.
Aha, bölüm geçtik.
Ha evet bölüm geçtik.
Evet.
Sam, you must defend the village and the chief. Only he knows where you can get the medallion.
Burada bir şey oluyordu.
Chef the village. Let's kick down. Çabuk kıçını tekmele diye bir şey dedi adam ama.
Ha abi bunları buradan koruyacağız bunları. Aa bak burada şey var.
Vallahi sana geliyordu.
Bunları korumamız lazım. Buraya girmeyecekler.
Şefi koruyacakmışız. Şef varmış burada.
Ha.
Şef.
Ha anladım. Kaç kaç kaça kaç. Ha. Come on, come on, come. Ha bunların kalkanları da zarar vermesi lazım. Atıyor zarar veriyor herhalde. Öyle bir şey oluyordu.
Vallahi. Aa, bizim adamları öldürüyorlar.
Lan.
Seslere bak.
<laughs>
Yuppi.
Burada da bir şey yok ki. Abi sen kenarları koru ben şefi koruyorum.
Temizledik galiba ortalığı.
Abi daha çok geliyor. Hah.
Aha, video geldi.
Daha çok geliyorlar.
Ha, bunların kalkanları yok.
Evet. Nerede bunlar tam olarak?
Gelin oğlum, gelin gelin gelin.
Come on.
Allah abi.
Aha. Az dur kaç.
Ha ben attım attım tamam.
Ben de attım bir tane.
Attım bomba. Arkadaki ağaç yıkılıyor, bunlar yıkılmıyor.
Aha. Yukarıdan kenarlardan çıkıyorlar.
Hani?
Arkadan bastırdılar oğlum.
Allah lan.
Oğlum tuzak de tuzak.
Ha. Abi kenarlara sen bak diyeceğim de tamam, her tarafa ben de bakıyorum.
Aynen.
%150 cam var zaten. Bir de buradan alayım. Oha. Lan bu ki. Ha tamam. Allah bu ne? Ha tamam. Tamam sorun yok. Sıkıntı yok. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Oo. Burayı kurtarırsak iyi ya.
Kurtarırız kurtarırız. Yürü git. Ha. Abi dur. Ah, ah attım. Zaten çok bomba olduğu için.
Oğlum Çef nerede? Çefi öldürdüler mi?
Yok yok. Şef de kendini koruyor zaten.
Ha iyi.
O şey bomba filan atıyordu.
Oğlum, biz bunları kaçırmamız lazım buradan ya.
Yok bu köyü koruyacağız biz.
Bunlar bitmiyor ki, nasıl koruyacağız?
Bir süreden sonra bitiyor ya. Ya ne oluyor ya? Heh. Şef nerede? Şefi göremiyorum ben.
Bunlar ayı azmış.
Aha bukta kalmış bu. Ha geldi. At at at. Ha attı.
Ne oldu? Bir şey oldu. Herkes durdu. Kapıda var 2-3 tane ibne.
Kırıyorlar.
Aha.
Kırdılar.
Kıracaklar. Ay.
Abi ey oha.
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 Bu da bu bölümün boss'u.
Oha.
Öldür öldür öldür. Sık sık.
Allahu Ekber.
Oha bana attı.
Abi çok pis şey atıyor bu ya. Bomba at falan. Lan nereye geliyorsun ha? Kaç kaç geliyor vallahi geliyor.
Oha.
Lan yürü git. Uf. 150'den 103'e indirdi. Lan git.
Ya.
Abi beni takip ediyor. Gel gel.
Abi bir tane daha geldi büyük. Ben de onu kesiyorum.
Tamam o kolay da bu çok zor ya. Atıyor bir de. Lan gelme.
Dibine girdim.
Dur ben oyalıyorum. Bana bak. Bir tane vuruyor zaten.
Aynen bir tane oraya can yarıya.
Ha abi tamam kırmızı şeyde sarıda.
Aynen.
Uf öldüm.
Tekrar gel. Kırmızıya indirdim. Gel gel gel.
Tamam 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 sorun yok. Hop. Bala tamam. Lan ne oluyor? Ha.
Hadi lan hadi yeter artık öyle.
Nereye?
Ah.
Nereye geliyor?
Bu arada Minecraft serverımıza girmeyi unutmayın. <laughs> Description'da bulabilirsiniz.
<laughs> Hah, Chef'i buldum.
Aha, bomba getirdi kuş. Aha, bir ayı daha geldi.
Chef de cool gibi yürüyor ya. Bildiğin koşturmuyor bile.
Adam zaten beni koruyorlar. Yavaş ya diye.
<laughs> Rahatız diyor.
Aynen. Oo benim.
Aha.
Evet.
Benim. Albino'ymuş adı.
Evet. Albino. Neymiş? Albino. Zaten albino'ya benziyor. Albino bir has.
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, bu bölümü de burada bitirelim.
Sam, we must gain control over that landing pad. The symbols will bring you some useful stuff.
Bu devam edeceğe benziyor. Baya bir bunun devamı gelir yani.
Use the turrets.
Bu video böyle. Oyun Manyağı serisinin 3. videosunda böyleydi. Serious Sam 2 oynadık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.